Ben yeni almadım ki, ben çoktan almışım kardeşim. Ben şu an bunları duyduğum için giyiyorum.
Abi. He, ne oldu?
Afrika'nın, Afrika'nın.
Kolombiya Afrika'nın. Kolombiya bir marka.
Uyuşturucu te- bak uyuşturucu çetenin liderin markası kardeşim.
Amerika, Amerika. Arkadaşlar ya o Kolombiya ya, sen kartelleri diyorsun. Bu Kolombiya. Arkadaşlar o Pablo Escobar'ı söylüyor. Kolombiya falan diyor da. Cep telefonuna bakalım abi. Arkadaşlar bu da iPhone. Şimdi Türk malı telefon yok mu? Var. Örnek veriyorum Vestel. Vestel yerli malı. Casper da Türk malı bu arada. Casper'lar yerli. Casper ya da Vestel niye kullanmıyorsun?
Ben yarın saat dokuzda geleceğim ama sen yatakta uyuyorsun, ben soğukta orada bekliyorum. Ben fırıncıyım dayı. Üçte gidiyorum, bir buçukta geri gidiyorum. otuz milyar maaş alıyor.
Ya fırın, fırıncılık kolay mı?
Hala bana dert yanıyorsun. Ama bin liraya yemeğe gelip de bizde çalışmıyorlar. Kur'an çarpsın çalışmıyorlar ya. Neymiş? Balıkmış, kokuyormuş. Lan parfümcü müdür? Balıkçı tabii ki. Bak bu tırnaklarımız hep oradan çekildi. Bak burada yakalandık boş boşa. Bir Allah'ın oğlu gelip de burada bize bir şey demedi. Bu dönem verip vermeyeceğimi nereden biliyorsun?
Dürüstçe. Sence şu anki ekonomik durum. Biz seninle burada konuşuyorduk ya.
Tamam bak.
Sen diyordun ki bir dakika.
Haklısın ama
Abi diyordu ki bir sabredin seçimden sonra Tayyip Erdoğan düzeltecek diyordu. Şu an seçimden aylar geçti. Sence durumlar nasıl?
ben esnafım.
Kadıköy'de.
Kadıköy'de esnafım.
Tamam. Ne üzerineydi? Gıda mı?
Ben balıkçıyım, balıkçıyım.
Ha, balıkçısınız. Peki abi sen bir esnaf olarak durumlardan şikayetçi mi? Bir vatandaş olarak.
Ya şu an bile ben AK Parti olduğum için de şikayetçiyim tabii ki.
Şikayetçisin.
Tabii insanlar haklı. Gerçekten şu an haklı.
Haklılar diyorsun ha?
Hak veriyorum. Şu anki durum gerçekten mi? Yani çok zor. Ekonomide çok sıkıntı. İnsanlar haklı yani gerçekten yani asgari ücret de olsa ne kadar çok işte e, maaş yükselse, o da yükselse, bu da yükselse.
Her şeye zam geliyor ama.
Ya tabii ki ben şu an poşete alıyordum on liraya, şu an alıyorum elli liraya.
Lüfer ne kadar lüfer?
Lüferler şu an yüz lira ile iki yüz lira arası var.
yüz lira. Yüzde iki yüz arası. Bence üç yüze falan da vardır yani.
Var var.
Değil mi?
Var. Tabii ki beş yüz gram.
Yani üç yüz dört yüze bile vardır. Yani boyutuna göre.
Var. Şu an hamsi yiyor insanlar çünkü durumu yok abi.
Hamsi şu an kilosu ne kadar hamsinin?
elli lira.
elli lira. beş lira yiyorduk hamsi. üç liraya beş lira yiyorduk değil mi?
Ya tabii ki biz de istiyoruz hayat ucuz olsun, insanlar yesin. Balık satıyoruz ama almayan insanlar var. Gerçekten yani sattığımız halde.
Evet. Eskiden daha çok sirkülasyon vardı değil mi?
Eskiden tabii ki iki üç kilo alan şimdi yarım kilo alıyor, bir kilo alıyor.
Satış vardı. Ya onunla idare ediyor.
Tabii tabii. Bu insanlar şimdi savaş şu an çok kötü.
Peki abi savaşı nasıl değerlendiriyorsun?
Müslümanlar ölüyor. Hepimiz burada duruyoruz.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Kelimeler insanın...
Vatandaşlar şikayet ediyor. Müslüman ülkeler de sessiz diyor diğer Müslüman ülkeler.
Zaten biz boykot ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bak ben sana bir şey söyleyeyim. Şu an çoğu marka giymek istiyor. Marka giymeyin ya. Kendi üretimimizi giyelim ya. Üretilmiyor mu kardeşim? Karşıya bir git, üretilmiyor mu? Allah Allah.
Üretim
Üretiliyor kardeşim. Şimdi Türkiye'de konfeksiyonlar üretilmiyor mu?
diyor.
Üretilmiyor mu? Marka mermi olarak sana geri dönüyor. Bunu bilin ya. Efendim? Ben giyiyorum kardeşim ya. Ben yeni almadım ki. Ben çoktan almışım kardeşim. Ben şu an bunları duyduğum için giyiyorum.
Abi. He, ne oldu? Kolombiya ne oldu? Kolombiya değil mi bu? Arkadaşlar tek kameraman.
Kolombiya Afrika'nın, Afrika'nın.
Kolombiya Afrika'nın. Kolombiya bir marka.
Uyuşturucu te, bak uyuşturucu çetenin liderin markası kardeşim.
Amerika, Amerika. Arkadaşlar Kolombiya ya o Kolombiya ya sen kartelleri diyorsun.
Ben biliyorum bunu.
Onlar şeyi söylüyor.
Kartellerin olduğunu biliyorsun.
Ya o Kolombiya, bu Kolombiya. Bak şimdi sana bir şey göstereceğim.
Söz, göster.
Bak şimdi.
Ya o şey arkadaşlar, o Pablo Escobar'ı söylüyor.
Bir dur be abi ya.
Kolombiya falan diyor da. Dur.
Telefon şeyi çıktı bu sefer de sıra
Sen bir dakika. Peki sana bir şey söyleyeceğim. Tişörtün Kolombiya değil mi? Kolombiya Wikipedia. Buradan arkadaşlar da bakabilir. Ben Amerika diye biliyorum ama bu arada çok pahalı ürünler üretiyor.
Amerika'nın değil.
Hayır bak, Kolombiya farklı, Kolombiya bu, tamam mı? Bak Kolombiya, bak üzerindeki amblem bu. Değil mi arkadaşlar?
Tamam.
Tam ne yazıyor? Halka açık. Washington County diyor. Amerika, Amerika Birleşik Devletleri. Sen Amerika'nın ürününü kullanıyorsun.
Adidas, Adidas, ayakkabısı da Adidas.
Ayakkabında Adi, e, Nike. Nike de Amerika.
Nike.
Adidas olsa Alman.
Ya zaten şimdi almadı ki kardeşim bunu.
Sana bir şey söyleyeyim. Cep telefonu çıkart abi bir.
Bunları da...
Cep telefonu çıkart bakalım. Ona bakalım. Cep telefonuna bakalım abi. Ya bir şey yapmayacağım ya. Ben şeyine bakacağım. Arkadaşlar bu da iPhone. Alkış alalım abi. Bravo.
Vallahi desteklemiyorum. Billahi desteklemiyorum. Zaten bu savaştan dolayı ben desteklemiyorum. Bıraktık vallahi.
Sen şimdi Türk malı telefon yok mu? Var. Örnek veriyorum Vestel. Vestel yerli malı. Casper da Türk malı bu arada. Casper'lar yerli. Casper ya da Vestel niye kullanmıyorsun?
Zaten bu konuları bildiğim, yeni öğrendim. Gerçekten yeni öğrendim. Yeni araştırıyorum. Daha önce bilmiyordum.
Sen iPhone'un ne malı olduğunu bilmiyordun. Hangi menşe?
iPhone Amerika'nın olduğunu biliyorum ama iPhone'dan başka kullanamıyorum.
iPhone'dan başka kullanamıyor mu abi?
Kullanamıyorum.
E gençlere iPhone var diye onca laf ediyordun.
Var abi, herkes iPhone on dört on beş, ben sana iPhone altı kardeşim beş sene önce aldım ya.
Sende para vardır da sen almıyorsun. Sana bu yetiyordu.
Kardeşim ben gece ikide giriyorum, ben daha yeni bir işini biraz sonra gideceğim Beylikdüzü Gülpınar'a.
Balıkçılıktan.
Ben yarın saat dokuzda geleceğim ama sen yatakta uyuyorsun, ben soğukta orada bekliyorum.
Ben senden daha kötüyüm, ben fırıncıyım dayı. Üçte gidiyorum, bir buçukta geri gidiyorum.
Fırında otuz milyar maaş alıyorsun, hala bana dert yanıyorsun, Allah aşkına bırakın ya.
Ya fırın, fırıncılık kolay mı?
Ben kendim esnaflık yapıyorum.
Fırıncılıkta nasıl? Sen kaç alıyorsun?
otuz bin lira maaş
Sen on beş mi alıyorsun?
Benim kendi şirketim kardeşim.
versin, dükkanı bırakıp kendin gideceğim.
Tamam, kendi şirket diyor ki sana otuz bin alıyorsun diyor fırıncılıkta.
Benim yanımda seksen kişi çalışıyor kardeşim. Bin lira yemeğe veriyorum, çalışmıyorlar ya.
Ya senin senin aylık gelirin yüz iki yüz binden aşağı değildir ya.
Fırında dayı otuz bin lira
Var.
Değil mi?
maaş
Belki üç yüz.
Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi?
kendi iş yerimi bırakıp
İnan ki
Bak
yemeye çalışacağım.
gerçekten bir şey söyleyeyim.
arkadaşlar, aylık yüz iki yüz üç yüz geliri var.
Sus ya.
otuz bin lira maaş versinler, kendi dükkanımı bırakıp gerçek diyorum oraya yemeye
Yüzde üç yüz bin arası adama laf ediyor.
Kur'an çarpsın yemin ederim diyoruz, tamam ekonomi tamam haklılar bak.
çalışacağım.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Çalışırım.
Ekonomide herkes haklı. Ama bin lira yemeğe gelip de bizde çalışmıyorlar. Kur'an çarpsın çalışmıyorlar ya. Neymiş? Balıkmış kokuyormuş. Lan parfümcü müdür? Balıkçı tabii ki.
Dayı işte.
Çalış. Bir milyar az mı kardeşim ya? Kur'an çarpsın çalışmıyorlar ya.
Ben çalışabilirim dayı.
Gel kardeşim Beylikdüzü.
Çağır abi, ben geliyorum abi.
Gel kardeşim uçan balıkçılık gel.
Geliyorum abi, ben geliyorum abi, ben geliyorum. Numaranı ver abi.
Ben sana bir şey... Telefon.
Telefonu versene.
Bak bin liraya çalışırım diyorlar, bin liraya.
Bak dayı bak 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 dayı bak.
Benim yine.
Ver abi, numarayı ver.
Bak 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 bu burada biz biliyorum
Numarası.
Numarayı ver abi.
burada kavga ettik hatta A K Parti
Yaz.
Aa sen o.
yüzünden.
Yaz abi.
He, ne oldu?
Tamam.
Boşa ettik, boşa uğraştık. Gerçek diyorum, boşa uğraştık.
Sen AK Partili miydin?
Evet biliyorum, burada kavga et polis.
Aa tamam.
<laughs>
Arkadaşlar güvenlik büroyu çağırmıştık. Bayağı bir büyük kavgamız kanalımızda.
Aynen. Bayağı biliyorsun davalar.
Sen aslında olayda tam sen yoktun.
Aynen.
Diğer çocuk vardı.
Çocuk vardı. Asubay.
Sen ayırıyorsun. Ben ben diyorum bir yerden hatırlıyorum.
Aynen. As diyorum ya.
Evet.
Uğraştık, döktük. Bir o yana gittik, bir bu yana, ne oldu?
Evet, evet, evet.
Gerçek diyorum, sade boşa.
Tamam arıyorum seni abi.
Başka hiçbir şey değil abi.
Bizde oğlum ne diyorsa o ola. Oo, biz Karslıyız da.
Aylık otuz bin lira vereceksin ha, tamam mı dayı?
Dayı.
Olay karışık.
Aa, adam Karslı.
Oğlum sen otuz gün çalışırsan otuz milyar. yirmi dört gün çalışırsan yirmi dört milyar alırsın.
otuz gün çalışırız dayı.
Beylikdüzü Gülpınar otuz üç
Tamam, aylık yirmi dört veriyorsun.
Dayı ben yakınım sana.
milyar. Ben çalış.
Ben Mehter Çeşme'deyim.
Tamam dayı. Alıyorum yine az alıyorum.
Ben Mehter Çeşme.
Sen de haklısın.
Sen bir tane çikolata
Burada. Gel yanıma gel.
Ama ben sana bir
alıyorsun,
Dur sen
şey söyleyeyim mi şimdi?
tamam mı?
buraya gel. Açın biraz, açın abi, aç.
Sen bir milyar alıyorsun değil mi?
Sen bir tane çikolata alıyorsun otuz lira değil mi? Tamam mı? Bugün ben yirmi, yirmi bin liraya kendime geçinemem kardeşim. iki bin liraya da geçinemem kendimi.
Ne kadar geçiyor?
Çünkü hiçbir, hiçbir şeyler alamıyoruz. Çünkü biz hiçbir şey alamıyoruz.
Abi.
Ya yüz T
Ayıptır
Tamam
L'likler on T L yerine
söylemesi.
zaten kiralar on beş yirmi bin olmuş kiralar ortalama.
geçmiş.
Bak ben bugün Beşiktaş'tan
Senin orada. Kira zaten öyle abi gerçekten.
Doğru değil mi? Zaten öyle.
Vallahi bak en ufak bir
Beşiktaş'tan
Bak arkadaşlar, arkadaşlar abi sen de mi?
boxer bile yüz lira.
Beşiktaş'tan bir tane bak arkadaşımı çağırdım, arkadaşım gelemiyor.
Açın, çok sesler üstüne biniyor lütfen biraz sakin.
Arkadaşım gelemiyor, arkadaşım gelemiyor.
Abi sen de bu arada AK Parti'yi savunuyordun değil mi?
Aynen biliyorsun. Çok uğraştık buralarda.
Evet. Evet.
Çok diyaloglara girdik.
Aslında sen orada parti marti demedin ama kavganın içinde buldun kendini.
Yoktu aynen. He.
Biraz yaklaş.
Adam küfür edince biz girdik ortaya, biliyorum. Burada karakolluk olduk, güvenlik güçleri geldi filan hatta. Ama sadece boşaymış.
Boşa.
Aynen edilen, çok pişman oldum.
Pişman oldun mu?
Verdim ama pişmanım.
AK Parti'ye oy verdim.
Verdim, hiç vermeseydim keşke de pişman olmasaydım.
Gel yanıma abi. Peki sen neden pişman oldun en çok? Şöyle kameraya sırtını dönme gel. Gel şöyle dön. Heh.
Düzelecek denildi. Hiçbir şey düzelmedi abi. Aksine daha çok battık. Asgari ücret az bir zam verdi.
Arkadaşlar bakın.
Şu anda zengin zengin oldu. Biz fakir, hep fakir.
Daha çok fakir oldun.
Hiçbir şey yok. Şu anda affedersin, affedersin şu Kadıköy'de gezmediğimiz yer kalmadı. Soruyoruz. Affedersin bir boxer bile en düşük yüz lira abi. Seferberliğim var. dört sene görev yaptım özel harekatçı olarak. Bıraktım. dört senede yaptım. Seferberlik olsa vallahi kaçarım, yine de gitmem.
Sen eski özel harekatçı mısın?
Evet. Yine kaçarım. Van'da dört sene görev yaptım.
Polis miydin, jandarma özel harekat?
Yok. Jandarmaydım, askerdim.
Jandarma özel harekat.
Kaçarım abi. Yine o seferberliğe gitmem. Gerek yok abi. Suriyelisi, Afganı, Türk. Git abi Esenyurt'tasın. Bak Beyli, Gürpınar'da.
Çocuk çok güzel konuştu gerçekten.
Git Esenyurt'ta.
Gel yanıma gel. Kameranın içine girme abi gel.
Esenyurt'ta gir.
Heh.
Esenyurt'ta gir abi. Esenyurt'ta.
Biliyorum kardeşim, ben biliyorum, kendi akrabalarım var.
Hiçbir dükkan Türk yok. Berberi, merberi, bütün esnafı Suriyeli.
Evet.
Yakında Filistinlisi de gelir. İsraillisi de geldi. Hiç önemli değil. Biz kendi ülkemizden mülteci olduk zaten.
Evet. Biz o zamanlar abi o zamanlar bize belki kızıyordunuz değil mi?
Onu diyorum ya. He. Öyle.
Biz söylüyorduk bunu iki yıldır.
Ben esnaflık yaptım. Fırıncıyım. Esnaflık yaptım. Gittim Esenyurt Beyaz Masa'ya destek alıyorum. Beyaz Masa'dan destek pandemi olayında bana vermediler. Suriyeli geldi. Kuyumcu dükkanı var Yeni Bosna'da.
Kendi çalışanlara girmiş, sen de nasıl vermiyor?
Vermedi. Ben fırıncıyım. Bana sadece destek un verdi. Unu da öyle duruyor. Bir şeye yaramıyor ki. Ekmek yapamıyorsun. Halk yemiyor onun ekmeğini.
Verene verdi, vermeyene vermedi demek istiyorum.
Bak Kuyumcu kentte dükkan olan bir tane Suriyeli'ye elli bin lira destek verildi. Niye bize verilmedi?
Kayıtlar da var.
Deseydin abi o zaman.
Abi hayırlı işlerin olsun.
Peki abi teşekkür ederim, sağ olun.
Biliyorsun tabii.
Çok sağ ol. Peki. Abi işte aslında sen de kabul ediyorsun değil mi?
Haklı haklı haklı. Ya tabii ki şu şu an.
Geçmişe nazaran daha az savunuyorsun artık.
Ya tabii ki şimdi çoğu zaten AK Partilerin zaten çoğu içindekiler vermiyor ki.
Pek şey yapmıyorsun. Değil mi?
Şu an vermiyor zaten, yani konuşmalarına bakıyoruz, şeylerine bakıyoruz. Ama ekonomi.
Abi yine geldi. Bir şey soracağım. Hala AK Parti'ye oy veriyor musun?
Veriyorum.
Vicdanın rahat mı?
Ya tabii ki vicdanım rahat değil ama veriyorum. Ben şimdi yalan konuşamam.
Niye veriyorsunuz?
Ben veriyorum.
Vereceğim diyor.
Oy veriyor musun?
Veriyorum.
Vicdanın rahat mı?
Ya şu an vicdanım rahat değil ama yine de
Tamam bu, bu iş bitmez.
Bence sen doğru konuşmuyorsun.
ben doğru konuştuğum için sana bunu söylüyorum.
Peki vicdanın rahat değilse niye veriyorsun? Herkes vicdanı rahat olmayacak bir şekilde.
Çürük elma sensin, ben değilim. Ben sana doğruyu konuşuyorum, sen bana yalan konuşuyorsun diyorsun. Ben sana diyorum ki bu dönem verdim.
Ama diyor ki dürüstçe
Bu dönem verip vermeyeceğimi nereden biliyorsun? Ben kararsız olduğum için sana bunu söylüyorum. Ben verdim bu dönem. Bak ben sana açık konuşayım mı? iki bin beşte, iki bin üçte ben H D P'deydim. bir Mayıs'ta. Burada bir Mayıs olayı oldu ya.
kamera biraz geri gitsen abi geri.
Sen biliyor musun bu iki bin altıda? Ha, ha bak bu tırnaklarımız hep oradan çekildi bak. Burada yakalandık boş boşa. Bir Allah'ın oğlu gelip de burada bize bir şey demedi. Sen neyin? Biz burada gözaltına aldığımız zaman bir Mayıs'ta burada gözaltı. Biliyorsun değil mi sen o olayı? Kimse gelmedi peşimizde, anladın mı? Bizi dışladılar.
Sen sen bedel ödedin değil mi?
Ödedim bak, tırnaklarım çekilmiş benim bak. Bak.
Yedi tane diş dipçikle kırıldı biliyor musun?
Bak. O bedelleri ödediğim için buradayım.
Ekranı bana verir misin? Ekranı bana verir misin?
Ama yine de ben diyorum ki benim başım bu oradadır, sonuna kadar da öyledir.
Tamam tartışma. Yoruluyorlar, yaşlılar yoruluyorlar lütfen. Bir saniye verir misin şunu?
Abi hayır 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 hanımefendi hayır çok yayınladık sizi. Hayır.
Ermeni Caddesi niye yok? Rumeli Caddesi var da. Ermeni Caddesi, Ermeni Sokağı neden yok? Bana bunun cevabını öğrenebilir miyim?
Tamam. Durun.
Ayrımcılık yapmanın bir anlamı olmadığını düşünüyorum.
Tamam. Arkadaşlar, arkadaşlar tamam teşekkür ederim abi.
Tamam görüşürüz.
Abi de o kadar bedel ödemiş. Daha önce diyor devrimciydik diyor. Sosyalistlik diyor. Tırnaklarımız çekildi şimdi AK Parti, o da enteresan. Arkadaşlar çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun. Bugün de böyle bitirelim. Vatandaş T V vatandaşın sesi olmaya devam ediyor. İyi akşamlar. Hoşça kalın.